Halil Bakır, Kırıkkale Yardım Eli Derneği Kırıkkale temsilcisiyim.
Evet.
Halep'teki yaşanan, Suriye'deki yaşanan zulmü hem protesto etmek için hem halka tanıtım yapabilmek için bir resim sergisiyle başladık. Ama halkın teveccühü daha çok yardım yapalım, ne yapabiliriz? Cebindeki 1 lirasına kadar çıkarıp gelecek olan vatandaşlar bizleri duygulandırdı ve de valilikle, belediyeyle ve diğer kurumlarla, resmi kurumlarla anlaşmamızı yapıp çadırımızı buraya kurup Bismillah dedik, başladık. Bir gün oldu çadır açalı. Bir 5 gün daha devam edecek inşallah. Şu an itibariyle bir tır battaniye, kışlık kaban, mont ihtiyacımızı karşıladık. Ciddi bir erzak yardımı geliyor. Bunları da inşallah toparlıyoruz. 5 gün sonra niyetimiz ikinci tırı da hazırlamak. 20 Perşembe 22'sine Allah izin verirse derneğimizin Türkiye genelindeki yapmış olduğu çalışmalarla 50 tır bir yardımı Türkiye genelinde Hatay sınırına indireceğiz inşallah.
Yardım Derneğimiz Türkiye genelinde bir çalışması var değil mi bununla ilgili?
Merkezi İstanbul'da, uluslararası yardım faaliyetlerinde de bulunuyor. Türkiye genelinde de 81 ilde sistemli ve organizeli bir şekilde temsilcilikleri mevcut. Bunların hepsi şu anda faal bir şekilde Halep için çalışma yapıyorlar.
Tabii ki önümüz kış, yani kışa da girdik. Halkımız en çok hani daha ne ağırlık vermesi gerekiyor, ne getirmesi daha...
Biz halkımızdan isteğimiz gönlünüzden ne kopuyorsa. Bununla ilgili kampanyamız şuydu. Biz okul öğrencilerine de dedik, bir makarna da olsa Halepli kardeşlerimize yardımcı olalım diye. İnşallah hafta sonu öğrenciler okullardan bir makarna kampanyasıyla şu an haberleri geliyor. Ciddi bir şey olacak burada, bir makarna birikimi olacak erzak noktasında. Halkımızdan bizim isteğimiz gönüllerinden ne kopuyorsa. Herkes şu an sıcacık evinde, yuvasında, bütün herkes otururken kimisi kömür getiriyor. Bugün ablamızın bir tanesi bizi burada çok duygulandırdı. Ben dedi bir tane yorganım var dedi. O yorganımı getireceğim. Dolmuşta dedi. Yalnız dedi benim eve dönecek dedi param yok dedi. Bana dedi 2 lira dolmuş parası verirseniz dedi ben o yardımı getireceğim. Yani biz bu ablalarımızla, üzerindeki montunu çıkartıp veren delikanlı kardeşlerimizle burada yardım faaliyeti yapıyoruz. Ablalarımız da çok fazla miktarda duygusal anlar yaşadılar burada. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Bizim milletimiz büyük bir millet.
Buradaki katliamları izliyoruz burada. Evet. Zor bir durum yani gerçekten. Biz Müslümanlar yardımı seven insanlarız. Katliam her zaman karşıyız. Kaç gün daha çadırımız?
5 gün daha buradayız inşallah. Niyetimiz öyle. Halkımız yoğun bir şekilde ilgi gösteriyor. Tabii bu ilgi devam ederse biz belki uzatabileceğiz de. Yani belediye ile valilikle tekrar görüşüp bununla ilgili tekrar bir 5 gün daha uzatma talebimiz olacak. İdari noktada hiçbir sıkıntı çekmedik. Belediyemiz çok büyük destek veriyor. Deposuyla, lojistik desteğiyle, personeliyle Allah razı olsun belediyemizden. Bize bu konuda çok destek oldular. Duruma göre bakacağız.
Bugün bir tır gönderdik değil mi?
Hazır. Göndermedik. Yola çıkmadı.
Hazır gitmedi.
Hazır. Malzememiz hazır. Yarın inşallah veya ertesi gün bununla ilgili nakliye çalışmaları başlayacak. Niyetimiz ikisini bir çıkartmak buradan. Yani arka arkaya değil de ikisini bir çıkartıp Türkiye genelindeki konvoya dahil etmek.
Evet.
Niyetimiz bu inşallah.
Evet. Allah razı olsun bu konuda. Evet, sizi tanıyalım. Şöyle alalım size. Sizi tanıyalım.
Benim ismim Bayram Akçalı. Ben de bu
Evet Bayram abi, siz neler söyleyeceksiniz? Siz de dernekte görevlisiniz.
gönüllülerindeniz. Yani aziz milletimize teşekkür ediyoruz. Yani bu milletimizin bu iyilik duygularıyla yani bu yardımları yapabiliyoruz. Hepsinden Allah razı olsun. Emeği geçen kardeşlerimizden, buranın tanziminde, ambalajlamasında, yüklemesinde bulunan ve aynı ya da bu gıda ve giysi yardımını yapan bu aziz milletimize teşekkür ediyoruz.
Evet.
Asıl emek onların.
Evet, Allah razı olsun. Söylemek istediğimiz son toparlar isek halkımıza bir çağrıda bulunalım.
Halkımıza çağrımız şudur. Evinizde kullanmadığınız battaniyeleriniz, yorganlarınız, kabanlarınız, makarnanızın bir tanesi, şehriyenizin, pirincinizin birer avucu olsun, birer poşete koyup getirin. Biz bunların hepsini Halep'teki kardeşlerimize inşallah yetiştireceğiz, ulaştıracağız.
Evet, teşekkür ediyoruz. Çok